İstanbul'da pek fazla otomat yok. Olduğu kadarıyla otomatları deneyeceğim. Yeni Kapı Marmaray durağındayım. Burada parfüm otomatı varmış. Nerede olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Arayacağım. Burada bir tane market abur cuburlarının olduğu otomat var. Fiyatlarını göstereyim hemen. Güvenliğe sordum nerede olduğunu, o da bilmiyor. <laughs> Kendime olmayan şeylerin peşindeymiş gibi hissediyorum. Parfüm otomatını bulamadım ama üzerine bir soğuk su mu içsem acaba? Şurada Photoshop var. İçini merak ediyorum. Bir girip bakalım. Burada fotoğraf çekilebileceğiniz alan var. Ve arkada beyaz bir fon. Sizin baktığınız ekran burada. Bulamamış olmam normal mi? Bu arada gözümü şu arkadaki hanımefendinin oturduğu masaj koltuğuna kestirdim. Salıncağın başında bekleyen çocuk gibi olmak <laughs> istemediğim için burada gizli gizli bekliyorum. <laughs> Buldum arkadaşlar, buldum. Bir fısın fiyatı 10 liraymış. Makineye 10 liramızı atıyorum. Parfümü nasıl seçiyoruz hiçbir fikrim yok bu arada. Bunu seçiyorum. Ne zaman gelecek? Geldi mi yoksa? Aa. Bana parfüm falan gelmedi. Ben paramı <laughs> geri istiyorum. Parfümün yanından mı geçtim? Parfüme şöyle bir selam versem daha fazla koku olurdu herhalde. Siz nasıl buldunuz? Kullanır mıydınız? Yorumlarınızı merak ediyorum.
Trenimiz peron sonunda duracaktır.
Trenimiz peron sonunda duracaktır.